Evet, 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi son eserimi söyleyeceğim. Yeni eser arkadaşlar. Kalbimi yaktın diyeceğiz. Evet, saatimizi de gösterelim. Evet, bu eser 8 Aralık 2025 tarihiydi. Umarım hoşunuza gelir. Tarat tarat tat tarararat tarat tarat tat tarararat tarat tarat tat tarararat tarat tarat tat tarararat. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Sana saptım, sevdim bıraktın. Sana saptım, sevdim bıraktın. Kalbimi yaktın, beni bıraktın. Kalbimi yaktın, beni bıraktın. Seviyorum seni deli Emili, niye beni yalnız bıraktın? Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Şimdi eserlerime ne baktın? Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Şimdi böyle yalnız bıraktın. Şimdi böyle yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni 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 yalnız bıraktın. Aşk ile dolu sözlerin, o güzel güzel gözlerin. Seni seviyorum güzelim. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Niçin bana öyle baktın? Niçin bana öyle baktın? Seviyorum seni güzelim, ömrümü sana veririm. Kaderden mi sordun beni? Seni seviyorum sevgilim. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Aşk ile sattın, beni yalnız bıraktın. Aşk ile sattın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın.
Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Kalbimi yaktın, beni yalnız bıraktın. Çok teşekkür ederim. Söz müzik eser Ali Ersin Varol. Umarım hoşunuza gider. Çok sağ olun efendim. Allah'a emanet olun. Bugün ayın tarihi 8 Aralık efendime söyleyeyim 2025 tarihi. Çok sağ olun Ali Ersin Varol'un sizlere birer hediyesi var arkadaşlar. Kanalımı izlemeyi unutmayın. Ali Ersin Varol konu. Konunun etrafına iki tane yarım ay parantez koyuyorsunuz. Sağlı sollu böyle parantezler koyuyorsunuz. Konu ortasında oluyor. O şekilde çıkıyor. 2944 olarak da biliniyor. Evet, Ali Ersin Varol konu 2944 arkadaşlar. Abone olmayı tercih edin. Abone olursanız sevinirsiniz beni. Çok sağ olun, teşekkür ederim.